Arkadaşlar, meridyenlerle ilgili özellikle meridyenlerin iki meridyen arasındaki mesafenin kutuplara doğru daralması özelliğiyle ilgili e, önemli örnekler e, çözdükten sonra şimdi yerel saat nedir? Ortak saat nedir? Saat dilimleri nelerdir ve tarih değiştirme çizgisi e, nasıl anlaşılmalıdır gibi kavramlar üzerinde duracağız. Öncelikle yerel saatin tanımıyla başlayalım. Dünya üzerinde bir merkezde güneşin gün içerisinde gökyüzünde en tepe noktasına geldiği an öğle vaktidir. Ve bu vakitte saat on iki olarak kabul edilir ve buna göre ayarlanan saate o merkezin yerel saati denir. Yerel saatin tanımını bu şekilde yaptıktan sonra bilindiği gibi dünyamız kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi nedeniyle dünya üzerinde her farklı meridyen üzerindeki noktalar güneşin karşısından farklı zamanlarda geçmektedirler. Dolayısıyla bu noktalarda güneşin doğuş ve batış saatleri farklı olmaktadır. Bu da bu noktaların yerel saatlerinin farklı olmasına neden olmaktadır. Genel itibariyle şöyle de söyleyebiliriz. Dünya üzerindeki birbirini takip eden meridyenler güneşin karşısından dörder dakika aralıklarla geçtiklerinden dolayı her meridyen arasında dört dakikalık yerel saat farkı ortaya çıkmaktadır. Ülkemizde üç farklı merkez düşündüğümüzde, örneğin Van, Kayseri ve İzmir merkezlerini düşündüğümüzde aynı anda bu merkezlerde güneşin gökyüzündeki konumlarına baktığımızda güneşin gökyüzündeki konumlarının farklı olduğunu görüyoruz. Bu farklılığın temel sebebi de yine bu merkezlerin yerel saatlerinin farklı olmasıdır. Bilindiği gibi dünyamız batıdan doğuya doğru döndüğünden dolayı doğudaki meridyenler üzerine yer alan merkezler güneşin karşısından daha önce geçeceklerinden dolayı dolayısıyla doğuda yerel saat daha ileri, batıda yerel saat ise daha geri olmaktadır. Buna göre şekle baktığımızda burada en doğuda bulunan merkez Van olduğundan dolayı güneş Van'da diğer merkezlere göre daha önce doğması nedeniyle dikkat edilirse güneş artık Van'da öğle vaktine geçmiş ve öğleden sonraki bir konuma ulaşmıştır. Kayseri ise Kayseri'nin bulunduğu konum Van'a göre daha batıda olması nedeniyle dolayısıyla Kayseri'nin yerel saati daha geridir. Güneş Kayseri'de daha geç doğmuştur Van'a göre ve Van'da güneş öğleyi geçmesine rağmen Kayseri'de henüz öğle vakti yeni yaşanmaktadır. Dolayısıyla Kayseri'nin yerel saati Van'dan daha geridir. İzmir'e baktığımızda İzmir diğer merkezlere göre en batıda yer aldığından dolayı güneşin en geç doğduğu merkez İzmir'dir ve dikkat edilirse henüz güneş İzmir'de öğle vaktine ulaşmamıştır. Dolayısıyla yerel saati en geri olan merkez İzmir, yerel saati en ileri olan merkez ise Van olmaktadır. Dolayısıyla biz bize verilen e, şekillere bakarak bu şekillerde güneşin gökyüzündeki konumlarına göre bu merkezlerde yerel saatin hangisinde daha ileri, hangisinde daha geri olduğunu söyleyebiliriz.
Yerel saat kavramı ile ilgili karşımıza çıkacak e, önemli bir e, durumda yerel saat hesaplamalarıdır. Dünya üzerinde farklı merkezler arasında yerel saat hesaplamaları nasıl e, yapılabilir? Bunun üzerinde e, duralım. Bilindiği gibi başta da ifade etmiştik. Dünyamız batıdan doğuya doğru döndüğünden dolayı doğudaki merkezler güneşin karşısından daha önce geçmekte. Dolayısıyla doğudaki merkezler güneş daha önce doğup daha önce batmaktadır. Örneğin buradaki e, merkezlerde en doğuda yer alan merkezler D ve C merkezleri olduğu için e, güneşin en önce doğup battığı merkezler D ve C e, merkezleridir. Dolayısıyla e, en batıda yer alan merkez B merkezi olduğu için güneşin en geç doğup batacağı merkez de B merkezidir. Bu nedenle e, yerel saat hesaplamaları ile ilgili e, birinci kuralımız doğuda güneş erken doğar erken batar, batıda ise güneş geç doğar geç batar. Bir diğer e, kuralımıza geçecek olursak yine şekil üzerinden biz devam edelim. Burada dikkat edilirse e, D ve C noktaları en doğudaki meridyenler üzerinde yer aldığından dolayı güneş en erken D ve C noktalarında doğmakta. Dolayısıyla yerel saat en ileri bu noktalarda olmaktadır. En batıda yer alan merkez olan B merkezi ise burada güneş en geç doğduğundan dolayı e, yerel saatin en geri olduğu merkez ise B merkezi olmaktadır. Netice itibariyle ikinci kuralımız ise buna göre doğuda yerel saat ileridir, batıda yerel saat ise geridir. Yerel saat hesaplamaları ile ilgili dikkat edeceğimiz bir diğer kural ise aynı meridyen üzerindeki noktaların yerel saatlerinin aynı olmasıdır. Örneğin burada D ve C noktaları aynı meridyen üzerinde yer aldıklarından dolayı bu noktalar güneşin karşısından aynı anda geçeceklerdir. Dolayısıyla bu durum bunların yerel saatlerinin aynı olmasına neden olacaktır. Bu nedenle bir üçüncü kuralımızda aynı meridyen üzerindeki yerlerin yerel saatlerinin aynı olmasıdır. Yerel saat hesaplamalarında e, dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta ise yerel saate hesaplanacak merkezler arasındaki boylam farkının bulunmasıdır. Burada şu özelliğe dikkat etmemiz gerekir. Örneğin burada farklı noktalar verilmiş ve bu noktalarla ilgili yerel saat hesaplaması e, yapmak istediğimizde, örneğin A ve B noktalarıyla ilgili bir yerel saat hesaplaması yapmak istediğimizde öncelikli olarak A B arasındaki meridyen sayısını bulmamız gerekmektedir. Ve bunu bulurken şu özelliğe dikkat etmekte fayda vardır. Bu iki nokta ekvatorun batısında batı yarımkürede yer aldığından dolayı, yani bu merkezler batı meridyenler üzerine yer aldığından dolayı aynı yarımkürede yer alan merkez arasındaki meridyen farkını bulmak için büyük olan meridyenden küçük olan meridyeni çıkarırız ve çıkan rakamı her meridyen arasında yerel saat farkı olan dört ile çarparız.
Yine burada C ve D noktaları da ikisi de doğu yarımkürede, doğu meridyenleri üzerinde yer aldığından dolayı burada da bu noktalar arasındaki meridyen farkını bulabilmek için büyük olandan küçük olanı çıkartırız. Dolayısıyla yine dört ile çarparak aradaki zaman farkını bulmuş oluruz. Eğer yerel saat hesaplaması yapılacak olan merkezlerden bir tanesi doğu yarımkürede, bir diğeri ise batı yarımkürede yer alıyorsa aradaki meridyen farkını bulmak için dolayısıyla bu meridyenler toplanır. on beş artı on beş ve B ve C noktaları arasında otuz meridyen olduğu bulunur. Ve dört ile çarpılarak aradaki zaman farkı yine bu şekilde bulunmuş olur. Burada bir yerel saat hesaplaması sorusu bize verilmiş. Soruya baktığımızda kırk beş derece doğu boylamında yerel saat on bir otuz iken on derece doğu boylamında yerel saat kaçtır? Bilindiği gibi kırk beş derece doğu boylamı daha doğuda, on derece doğu boylamı ise daha batıda yer alan bir boylamdır. kırk beş derece doğu boylamında yerel saat on bir otuz olduğu verilmiş. Bize on derece doğu boylamı yerel saati soruluyor. Burada e, dikkat edeceğimiz kural yerel saatin doğuda ileri, batıda ise geri olması kuralıdır. Dolayısıyla on derece doğuda yerel saat kırk beş derece doğunun yerel saatine göre daha geri olacaktır. Bunu bulabilmek için de öncelikli olarak aradaki e, yerel saat farkını bulmamız gerekmektedir. Dolayısıyla ikisi de doğu yarımkürede yer aldığından dolayı kırk beşten onu çıkartarak aradaki meridyen sayısını buluruz. Ve her meridyen arasında dört dakikalık yerel saat farkı olması nedeniyle dört ile çarptığımızda yüz kırk dakikalık bir zaman farkı olduğunu bulmuş oluruz. Bunu saate çevirdiğimizde yüz kırk dakika bilindiği gibi iki saat yirmi dakikaya karşılık gelmektedir. Dolayısıyla kırk beş doğu boylamı ile on doğu boylamı arasında iki saat yirmi dakikalık bir yerel saat farkı bulunmaktadır. Ve on derece doğu boylamı daha batıda olduğundan dolayı on derece doğu boylamının yerel saati on bir otuzdan iki saat yirmi dakika daha geri olması gerekmektedir. Bundan dolayı biz on bir otuzdan iki saat yirmi dakikalık yerel saat farkını çıkardığımızda on derece doğu boylamının yerel saatinin dokuz on olduğunu bulmuş oluruz. Evet, bir diğer sorumuza bakacak olursak on dört derece batı boylamında yerel saat on altı on iki iken Türkiye'nin en batısından geçen boylamda yerel saat kaçtır? Bilindiği gibi ülkemizin en batısından geçen boylam yirmi altı derece doğu boylamıdır. Bunun bilinmesi gerekmektedir. Eğer bu özelliği bilmezsek, yani Türkiye'nin matematik konumunu bilmezsek bu soruyu çözmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla ülkemizin en batısından geçen meridyen yirmi altı derece doğu boylamı olduğunu ifade ettik. on dört derece batı boylamı batı yarımkürede başlangıç meridyenin batısında yer alan bir meridyen.
on dört derece batı meridyeni. Ve on dört derece batı meridyeninde yerel saatin on altı on iki olduğu verilmiş. Bize yirmi altı derece doğu meridyeni, yani ülkemizin en batısından geçen meridyende yerel saatin kaç olduğu soruluyor. Yine burada kuralımız yerel saatin doğuda daha ileri olması kuralıdır. Yani yirmi altı derece doğu meridyeni on dört derece batı meridyeninden daha doğuda yer aldığından dolayı yerel saati on altı on ikiden daha ileri olacaktır. Yine burada öncelikli olarak yapmamız gereken işlem aradaki yerel saat farkını bulmaktır. Bunu bulabilmek için öncelikli olarak aradaki meridyen sayısını bulmamız gerekmektedir. Bu meridyenlerden biri batı, diğeri doğu meridyeni olduğundan dolayı aradaki meridyen sayısını bulmak için on dört ile yirmi altıyı toplamamız gerekmektedir. Dolayısıyla arada kırk tane meridyen bulunmaktadır. Her meridyen arası dört dakika olduğundan dolayı dolayısıyla yüz altmış dakikalık bir yerel saat farkı ortaya çıkmaktadır. yüz altmış dakikayı saate çevirecek olursak bu da iki saat kırk dakikalık bir zaman oluşturmaktadır. Yani on dört batı ile yirmi altı doğu arasında iki saat kırk dakikalık bir yerel saat farkı vardır. Ve yirmi altı derece doğu boylamının yerel saati iki saat kırk dakika daha ileri olması gerektiğinden dolayı biz on altı on ikiye iki saat kırk dakikayı eklediğimizde yirmi altı derece doğu boylamının, yani ülkemizin en batısından geçen boylamın yerel saatinin on sekiz elli iki olduğunu bulmuş oluruz. Demek ki bize daha doğudaki bir meridyenin yerel saati sorulduğunda aradaki zaman farkını e, verilen yerel saate ekliyoruz. Daha batıdaki bir meridyenin yerel saati sorulduğunda aradaki zaman farkını verilen yerel saatten çıkarıyoruz. Yine bir diğer örneğe bakacak olursak, burada yirmi bir Mart tarihinde otuz yedi derece doğu boylamında yer alan Tokat'ta on yedi on ikide batan güneş yirmi dokuz derece doğu boylamında yer alan Fethiye'de kaçta batar? Öncelikli olarak bu meridyenlerin konumlarını belirlediğimizde e, Tokat otuz yedi derece doğu boylamı üzerinde ve burada güneş on yedi on ikide batmış. <clears throat> e, ve Fethiye'de ise meridyenin yirmi dokuz derece doğu meridyeni olduğunu görüyoruz. Ve bize güneşin Fethiye'de kaçta battığı soruluyor. Bilindiği gibi güneş doğuda erken doğar, erken batar. Batıda ise geç doğar, geç batar. Öncelikli olarak aradaki yerel saat farkını bulalım. Dolayısıyla otuz yediden, ikisi de doğu boylamı olması nedeniyle otuz yediden yirmi dokuzu çıkartıyoruz.
Arada sekiz meridyen olduğunu görüyoruz. Her meridyen arasında dört dakika yerel saat farkı olduğundan dolayı arada otuz iki dakikalık bir yerel saat farkı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, Tokat'ta güneş on yedi on ikide batıyorsa e, Fethiye'de güneş otuz iki dakika daha geç batacaktır. Dolayısıyla on yedi on ikiye otuz iki dakikayı eklememiz gerekmektedir. Dolayısıyla burada Fethiye'de güneş on yedi kırk dörtte batmış olacaktır.